Öncelikle hepiniz videoma hoş geldiniz. Ben Hakan. Bugünkü videomda sizlere kara deliklerden bahsedeceğim. Fakat videoyu geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videolarımı izleyenlerinizin birçoğu kanalıma hala da abone olmamış durumda. O yüzden eğer videolar hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi videomuza geçelim. Kara delikler fizikteki en ilginç ve keşfedilmemiş nesnelerden biridir. Kara delikler kendilerinden bile güçlü bir çekim gücüne sahip olmaları nedeniyle çok özel bir konuma sahiptir. Kara delikler bir noktadan daha küçük bir boyuta sahip ancak kütlesi o kadar yoğundur ki çevrelerindeki her şeyi kendilerine çekerler. Bu yoğunluğu nedeniyle ışığı bile çekebilirler ve bu nedenle kara delikler olarak adlandırılırlar. Kara deliklerin keşfi genel görelilik teorisindeki bir sonucudur. Teori, Albert Einstein tarafından geliştirilmiş ve gravitasyonun uzay ve zamanı nasıl etkilediğini anlamanızı sağlamıştır. Bu teori, kara deliklerin var olabileceğini ve evrende neler olabileceğine dair farklı bir bakış açısı sunmuştur. Kara deliklerin boyutları oldukça farklı olabilir. Dünyanın kütlesinin üç dört katı bir kara delik oluşumuna sebep olabilirken, Güneşin kütlesinin yaklaşık üç dört milyon katı kütleye sahip bir kara delik de oluşabilir. Kara deliklerin boyutları onların etkisine bağlıdır. Daha büyük bir kara delik daha güçlü bir çekim gücüne sahiptir ve daha küçük olanlardan daha fazla madde toplayabilir. Kara deliklerin yapısı oldukça karmaşıktır ve tam olarak anlaşılmamıştır. Ancak bilim insanları kara deliklerin merkezinde sonsuz yoğunlukta bir nokta olduğunu ve bu noktanın kütlenin tümünü tek bir noktada topladığını düşünmektedirler. Bu nokta kara deliğin sınırı olarak da adlandırılan olay ufku içinde bulunur. Kara deliklerin varlığı genel görelilik teorisi gibi birçok farklı teoriler tarafından desteklenmektedir. Ayrıca astronomik gözlemlerde kara deliklerin var olduğunu göstermiştir. Örneğin Samanyolu galaksisinin merkezinde büyük bir kara delik olduğunu keşfedilmiştir. Bu kara deliğin kütlesi Güneşin kütlesinin milyarlarca katından fazladır. Kara delikler evrende neler olabileceğine dair farklı bir bakış açısı sunmaktadır. Bilim insanları kara deliklerin zaman yolculuğu gibi de farklı özellikleri olabileceğini düşünüyor. Örneğin bir kara deliğin içine girildiğinde zamanın yavaşlaması ve hatta durması söz konusu olabilir. Bu teori kara deliklerin sadece uzayı değil, aynı zamanda zamanı da büktüğünü işaret eder. Bir diğer teori ise kara deliklerin evrenin bir tarafından diğer tarafına geçiş yapabileceği yönündedir. Bu teoriye göre bir kara delikte geçen zaman evrendeki diğer bir noktada geçen zamandan farklı olabilir. Bu kara deliklerin evrenin başka yerlerindeki zamanı ve uzayı etkileyebileceği anlamına gelir. Bir başka ilginç özellik de kara deliklerin içinde bulunduğu zaman ve uzayın tamamen bozulmuş olabileceği teorisidir. Bu teoriye göre Kara deliklerde zaman ve uzayın doğası değişir ve bu nedenle fizik kuralları bile farklı işlemeye başlar. Tüm bu teoriler kara deliklerin sadece uzayı değil, aynı zamanda da zamanı nasıl etkileyebileceği konusunda büyük bir merak uyandırmaktadır. Ancak kara delikler hakkında henüz çok şey bilinmediği için bu teorilerin ne kadar doğru olduğunu tam olarak bilinmemektedir. Yine de kara deliklerin sırları çözüldükçe bu teorilerin de doğruluğu ortaya çıkabilir. Evet arkadaşlar, şimdi videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer video hoşunuza gittiyse çıkmadan önce kanala abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.